Gösterdiğiniz hassasiyet, çözümden yana tavrınız, katılımınız için hepinize Kafkas Dernekleri Federasyonu Yönetim Kurulu adına teşekkür ediyoruz. Umarım e, toplumumuza faydalı, sorunlarınızın çözümü için yarar sağladığımız, sabrınız, destekleriniz, olası hatalarımıza göstereceğiniz hoşgörünüzle e, tüm insanlarımız için hayırlı bir toplantı olur. E, benim ismim Murat Canlı, Genel Sekreterim. E, Nart Akademisi'nin emektarı ve öğrencisi Setenay Şekerci arkadaşımla birlikte e, süre ve e, konuşma sırası gibi konularda yardımcı olmaya çalışacağız. E, normalde bu safhada susup açılış konuşmasını yapmak üzere Genel Başkanımız Sayın Vacit Kadıoğlu'na söz verecektim. Sonra yöntemi açıklayacaktım. Gündemi ve yöntemi, gündemi hatırlatacaktım, yöntemi açıklayacaktım. Sonra da e, birinci oturumun konusu Suriye e, konusunda e, Kafkas Dernekleri Federasyonu Suriye Kriz Masası'nın koordinatörü ve Adana Dernek Başkanımız İsa Alagöz on dakikalık kısa bir bilgilendirme yapacaktı. Ama e, İsa Bey'in e, çocuğu rahatsızlandı, hastaneye kaldırıldı. İki gündür hastanedeler. Onun için bu bilgilendirmeyi de gene e, Genel Başkanımız Sayın Vacit Kadıoğlu yapacak. E, inip çıkmaması adına gündemi ve yöntemi kısaca hatırlatacağım. Sonra e, sözü Sayın Genel Başkan'a vereceğim. Dört oturumla yapacağız bugün. Birinci oturumumuz Suriye olacak. İkinci oturumda yirmi bir Mayıs Çerkes Soykırım ve Sürgün'ün yüz kırk dokuzuncu yılı, iki bin on dört Soçi Kış Olimpiyatları ee, ve bu bağlamda anavatan diaspora ilişkilerini konuşacağız. İkinci oturumda yeni anayasa sürecini ve Türkiye'de durumu konuşacağız. Ee, son oturumda da serbest gündemle konuşacağız. İkinci, üçüncü ve dördüncü oturumlar ikişer saat olacak. yüz yirmişer dakika. Her oturumda iki tur konuşacağız. Birinci tur seksen dakika, ikinci tur kırk dakika. Her oturum öncesinde de bir aramız var. O arada bir sonraki oturumda konuşmak isteyen değerli katılımcıların isimlerini bize bildirmelerini rica ediyoruz. Bize ulaşan isimleri alt alta yazacağız. Perdede de göreceksiniz zaten. seksen dakikalık birinci tur süresini konuşmacı sayısına böleceğiz. Yani diyelim ki on altı kişi konuşmak istedi. seksen dakikamız var. seksen dakikayı on altıya böleceğiz. Ve her bir konuşmacıya beş dakika vereceğiz. Birinci tur boyunca yeni konuşmak isteyen katılımcılar olursa onlar gene bize isimlerini bildirecekler. Cevap vermek isteyen, ilave bir şeyler söylemek isteyen ya da daha önce aklına gelmedi, gelmeyen bir şeyi şimdi söylemek isteyen katılımcılar gene isimlerini toplayacağız. Diyelim ki on kişi konuşmak istedi. İkinci turun süresini yani kırk dakikayı da ona böleceğiz ve her bir konuşmacıya dört dakika vereceğiz.
Olur da birinci turda sadece beş kişi konuşmak isterse seksen dakikayı beşe bölüp on altışar dakika vermeyeceğim. beşer dakika süre vereceğim katılımcılara. Bu süreyi ikinci oturuma aktaracağız. Çok fazla e, katılımcı söz almak isterse de makul kişi başına düşen süreyi makul bir seviyede tutacağız ve onları son oturuma aktaracağız. E, kabaca yöntem böyle olacak. Şimdi açılış konuşmasını yapmak üzere e, Kafkas Dernekleri Federasyonu Genel Başkanı Sayın Vacit Kadıoğlu'nu huzurlarınıza davet ediyorum. Bir küçük hatırlatmam var. Onun konuşmasının devamında İsa Bey'in yapacağı sunumu da yapacak. Yani Kafkas Dernekleri Federasyonu Suriye Kriz Masası'nın adına bilgilendirme yapacak. Suriye konusunda konuşmak isteyen değerli katılımcılar lütfen Vacit Bey'in konuşmasının sonuna kadar bize isimlerini bildirsinler. Ben e, gelen isimleri de perdede yansıtacağım zaten. Çok teşekkür ederim. Tekrar hoş geldiniz.
Saygıdeğer büyüklerim, sevgili arkadaşlar, öncelikle federasyonumuz adına, şahsım adına hepinizi gönülden selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün gönül istiyordu ki daha kalabalık bir toplantı olmasını istiyorduk. Çünkü biz bu toplantının organizesini şöyle düşünmüştük. Daha doğrusu bize böyle düşündürülmüştü. sekiz yüz imzalı bizim federasyonumuza bir dilekçe geldi. Bu dilekçede özellikle önümüzdeki sıkıntılı süreçle ilgili, yani Suriye ile ilgili, Soçi ile ilgili, anavatanla ilişkilerle ilgili, yirmi bir Mayıs'la ilgili, Türkiye'deki dağınıklıkla ve Türkiye'deki bölünmüşlükle ve Türkiye'deki insanlarımızın birbirlerine karşı olan husumetleriyle ilgili bir toplantı yapılmasını ve bu toplantının da Türkiye'deki en örgütlü yapı olan KAFFED tarafından yapılması bizden talep edildi. sekiz yüz imzalı bir dilekçeyi biz görmezden gelemezdik. Doğal olarak yönetim kurulunda biz bu istişare toplantısı kararını almıştık. Ancak malumunuz olduğu üzere yarın bir de olağanüstü genel kurulumuz var. Yarınki olağanüstü genel kurula da belki ışık tutması anlamında biz bu istişare toplantısını bugüne almakla hem bugün istişare toplantısını yapalım, yarın içinki genel kurula da <coughs> ışık tutsun istedik. Fakat e, gördüğüm o ki, zannediyorum yarınki genel kurula hazırlık için gelmediler arkadaşlar. E, son derece düşük bir katılımla bu toplantıyı gerçekleştireceğiz ama ben olabildiğince verimli bir toplantı olacağına inanıyorum. Biraz önce Murat arkadaşım gündemle ilgili sizleri bilgilendirdi. Bugünkü gündemde hiçbir şekilde e, şeyin olmaması gerekiyor. Yarınki toplantının gündeminin olmaması gerekiyor. Çünkü yarın biliyorsunuz tek gündemle toplanacağız ve akşama kadar yarın tek gündemi konuşacağız. Biraz önce arkadaşımın belirttiği konuların içerisinde e, o gündem maddelerine bağlı kalmaya azami gayret göstereceğiz. İkincisi, hepinizden istirham edeceğim, mutlaka bir Çerkez vakuru, bir Çerkez duruşuyla bize yakışan bir şekilde bir tartışma geçirmemiz gerekiyor.
Burada e, karşılıklı söylemler olabilecektir. Herkes kendi görüşünü çok açık yüreklilikle söylemelidir. Hangi grup kim olursa olsun hiç kimseye karşı bir ön yargımız yoktur. Yalnız söylemlerimiz de bize yakışır. Büyüklerimiz aramızda, büyüklerimize yakışır. Bir e, bize eğittikleri, bize öğrettikleri tutuma yakışır bir e, toplantı geçirmenizi, e, geçirmemizi diliyorum. Tabii ki Kafkasya'da özellikle anavatana dönen arkadaşlarımızın başlattığı bu imza kampanyasında bizden özellikle anavatana, buradan yapılan söylemlerin anavatana olan etkileri çok gündeme getirilmişti. Diasporadaki dağınıklık gündeme getirilmişti. Anavatana yönelik söylemlerin orada yarattığı rahatsızlıklar gündeme getirilmişti. Ama bunun yanında da işte özellikle Soçi, önümüzdeki günlerdeki e, yapılacak olan önümüzdeki yıl e, bu aylarda bitmiş olacak gerçi ama e, Soçi ile ilgili e, gündemdi. Ben hepinize tekrar teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Bu gündem maddeleri içerisinde söylenecek çok şey var. Konuşmalarda biz ağırlıklı olarak dinleyeceğiz ama benim gönlüm şunu da istiyor. Bu istişare toplantısından çıktıktan sonra görüyorum ki birçok konuya duyarlı arkadaşımız da burada ama bu toplantının sonucunda bu toplantının yapılış amacına uygun bir kararın da çıkacağına, belki de ortak hareket edebileceğimiz bir kararın çıkacağına da ben canı gönülden inanıyorum. Değerli arkadaşlar, saygıdeğer büyüklerim, maalesef e, bizim bir yaramız var bugünlerde. Yaklaşık bir buçuk iki yıldır, iki buçuk yıldır süren Suriye ile ilgili bu konuyu çok daha yoğun yaşayan arkadaşlarımız var. Biz genel merkezde bunu koordine ediyoruz ama bunun adına KAFFED diyorlar. KAFFED kriz masası diyorlar ama KAFFED kriz masası örgütlüğün gücünü gösteriyor bugünlerde. Neydi bu? KAFFED Ankara'da oturduğu yerde alemi cihan olsa hiçbir şey yapamazdı. Şimdi aramızda Hakan arkadaşımız var. İsa işte birazdan gelecek. Reyhanlı'dan e, Uğur arkadaşımız burada. Yani hangi bir tanesini sayayım işte Maraş'ı geliyor, Antep'i orada öyle. Bizim örgütümüz sayesinde bugüne kadar ben iyi bir sınav verdiğimize inanıyorum. Ama bu sınav yeterli miydi? Asla yeterli değildi. Şu ana kadar bizim ulaştığımız rakam bin yüz kişi. Yani bin yüz tane Suriye'den gelmiş Çerkes soydaşımız bu arkadaşlarımız sayesinde geldikleri yerden alınıyorlar. Şu anda ağırlıklı olarak İstanbul'a geliyorlar. Artık bu tarafta olduğu için. Bu arkadaşlar gelen insanların tamamını alıyorlar, götürüyorlar, evlere yerleştiriyorlar. Burada Türkiye'deki Çerkezler bir duyarlılık gösteriyor ama bu yetiyor mu? Asla yetmiyor. O kadar çok gelmek isteyen, o kadar çok haber gönderen insan var ki ama biz planlı çalışıyoruz. Hiç kimseye hayal tüccarlığı yapmıyoruz. Biz önce elimizdeki envantere bakıyoruz. Kaç tane evimiz var, kaç kişi alabiliriz? Onun envanterini yaptıktan sonra buyurun gelin diyoruz. Geldikleri andan itibaren de götürüp evlerine yerleştiriyoruz. Ondan sonra da işte Düzce'sinden, İstanbul'dan, Balıkesir'den, ta Biga'sına, ta Tokat'ına varıncaya kadar derneklerimiz bu ailelerle birebir ilgileniyor.
Söylemek istediğim yetmiyor. Bu yaptığımız çalışmanın yetmediğine biz inanıyoruz ama maalesef elimizden gelen bu kadar. Size bir kısa bilgilendirme yapayım. Biz bunu ilk günden bu yana yapıyoruz. Bütün toplanan paraları bir yardım kampanyası başlatmıştık. Bütün toplanan yardım paraları internet sitemizde gün ve gün, saat, dakika itibariyle yayınlandığı gibi her ay itibariyle de harcanan para her ay itibariyle de internette yayınlanıyor. Burada federasyon olarak sadece Ankara'ya gelip de vizesi falan alınacak olan insanlara biz belki masraf yapıyoruz Betül Hanım aracılığıyla. Onun dışındaki bizim yaptığımız masrafların tamamı bu gelen arkadaşlarımıza destek olmak üzere işte Antep'e gönderdiğimiz para, Reyhanlı'ya gönderdiğimiz para, Adana'ya gönderdiğimiz para gibi tamamen onların ulaşımına yönelik, onların ihtiyaçlarına yönelik bir harcama yapıyoruz. Çok kaba rakamlarla üç yüz elli bin lira civarında yardım kampanyasında bir para toplandı. Bugün itibariyle seksen seksen beş bin lira civarında bir harcama yapıldı. Böyle de bir bütçemiz var. Fakat e, kriz masası olarak biz ev envanteri anlamında bir parça durduk. Niye durduk? Çünkü yeni bir yapılanmaya gitmemiz gerekiyordu. Elimizdeki evler doldu. Bununla ilgili geçen haftalarda tüm kriz masasını ve başkanlar kurulunu topladık ve tüm başkanlardan ve kriz masasından yeni envanter çalışmaları yapmalarını istedik. on beş Nisan'a kadar bunun bitmesini istemiştik. Şu anda e, daha yoğun olarak çalışıyorlar. Gelen insanlarımızı, bu çok tartışılan bir konu ama biz hiçbir şekilde kamplara yönlendirmedik. Bu kamplar bizlere de teklif edildi. Bize kamp verecekseniz sadece Çerkezlere ait kamp vereceksiniz dedik. Bunun için söyledik. Türkmenlere kamp veriyorsunuz, Araplara kamp veriyorsunuz, Sunnilere veriyorsunuz, Şiilere veriyorsunuz. O zaman Çerkezlere de kamp vereceksiniz dedik. Bunu kime söyledik? AFAD'a söyledik. AFAD bize işte size iki yüz elli kişilik bir mahalle ayıralım dediğinde asla bunu kabul etmedik. Geldiğimiz nokta itibariyle kamptaki arkadaşların da sıkıntıları maalesef bize dönüp dolaşıyor. Türkiye'deki bölünmüşlük derken kastetmek istediğim buydu. Bu gelen insanların bizim yapımızı bilmiyorlar. Ocu, bucu, şucu diye. Bu gelen insanlar gene dönüyorlar, dolaşıyorlar, bizi arıyorlar. Dün İstanbul'daki arkadaşımızı aradılar. Yalnız dikkat edilmesi gereken bir şey var. Bunu söylemeden geçemeyeceğim. Bu işin simsarlığına da dökülüyor bu iş. Biz sizi göndeririz deyip de bu işi simsarlığa döküp bizim bölgedeki arkadaşlarımızın telefonlarını verip kendileri yapacaklarını yapıp peşinden de bizim arkadaşlarımızı yönlendiriyorlar. Buradan çok açık bir şekilde deklare ediyorum. Bu belli olan isimlerle ilgili bizim kriz komitemize gelen hiçbir arkadaşımıza biz yardım etmeyeceğiz. Ne olursa olsun. Çünkü bu iş başka boyutlara götürülüyor. Başka mecralara çekildiği için burada biz ağırlıklı olarak kendimizi çektik. Gelen arkadaşlarımızın içerisinde, soydaşlarımızın içerisinde şu anda yaşadığımız en büyük sorun kampa girmedikleri için sağlık sorunu yaşıyorlar. Kampa girdikleri takdirde, kampa kayıt yaptırdıkları takdirde E, kamp imkanlarındaki sağlık hizmetlerinden yararlanabiliyorlardı ama bizim bu arkadaşlarımızın, soydaşlarımızın hiçbir tanesi kampa girmediği için bir parça özellikle uzak bölgelerde, yani sınıra uzak olan bölgelerde, örneğin işte Bursa gibi, Balıkesir gibi, Biga gibi, Tokat gibi yerlerde sağlık sorunlarında bir sorun yaşanıyor para anlamında. Onu da aşmaya çalışıyoruz. Benim özellikle söylemek istediğim, bugüne kadar belki de Türkiye'de görülmemiş bir duyarlılıktı bu ama maalesef yetmiyor. Bu duyarlılığın artarak devam etmesi için hepinizden, madem ki bu örgüte inanıyorsunuz ki buradasınız, bu örgüte destek verin. Bu örgütte çalışan arkadaşlar, ben de başlarında olmak üzere, biz elimizden gelenin daha fazlasını yapmaya çalışacağız ama hiçbirimizin elinde sihirli değnek yok. Biz ancak ve ancak sizler destek verirseniz bu yaptığımız çalışmaları çok daha arttırarak götürebileceğiz. Her duyarlı Çerkez'in burada yapacağı bir şey vardır. Bir telefon mesajı başlatılmıştı, yetmiş dokuz yetmiş dokuz ya da işte yirmi lira diye. Orada zannediyorum üç bin dört bin kişilik rakamlara ulaşıldı ama tabii bizim Türkiye'deki Çerkez nüfusuna baktığınız zaman çok komik. Bugüne kadar yapılanlara bakarsanız çok büyük ama olması gerekene baktığınızda da çok küçük rakamlardayız daha. Biraz bunlar elimizi kolumuzu bağlıyor. En fazla bu ara yoğunlaştığımız, başından belli biz Suriyeli Çerkezlerin yeri ana vatanıdır dedik. Ve bu politikayı uyguladık. Şu anda yaptığımız envanter çalışmasında <coughs> Kafkasya'ya gidecek olan davetiyeleri gelen insanlarımızın Kafkasya'ya geri gönderilmeleriyle ilgili çalışma yapılıyor. Nalçik'teki Peritkasi aracılığıyla bugüne kadar beş yüz beş yüz elli civarında davetiye çıkartıldı iki bin on üç yılı içerisinde. Bizim ilk para toplamaya başladığımızdaki amacımız ana vatana dönme yolundaki Suriyelilere yardımdı. Fakat Türkiye'ye gelmeleri yoğunlaşınca Türkiye'de de para harcamak durumunda kalındı. Nalçik'ten çıkan bütün davetiyelerin bütün oturum izinlerinin parasını biz karşılıyoruz. Bu sözü verdik. Aynı sözü biz Maykop'a da vermiştik. Maykop'taki e, adaptasyon evi diyebileceğimiz. Biz kendi yağımızdan kavruluyoruz, ihtiyacımız yok. Nalçik'te çok yoğun oluyor bu işler deyince biz Nalçik'te yazıştık ve bütün Kafkasya'ya dönmek isteyen insanların vize paralarını, oturum izni paralarını, tercüme paralarını, hatta dönecek olanların tamamının uçak paralarını biz karşılıyoruz. Önümüzdeki günlerde Tokat'ta olan değil mi Betül Hanım? Tokat'ta olan on üç kişilik bir aileyi göndereceğiz. Peşinden burada Yıldız Hanım'ın evinde olan, e, İkizce'de olan sekiz on kişilik bir aileyi göndereceğiz. Onun haricinde sadece Türkiye'dekiyle de bitmiyor. İşte Ürdün'den arıyorlar, diyorlar burada evrakları hazır olan aileler var. Ancak maddi imkansızlıklardan dolayı gidemiyorlar. Biz onlara da söz verdik. Yeter ki ana vatana dönecek olun, sizin de paranızı biz karşılayacağız dedik, onları da göndereceğiz. Söylemek istediğim, gelen bütün Suriyeli kardeşlerimize biz bunu açıkça söylüyoruz. Sizin yeriniz Türkiye değil. Sizin yeriniz ana vatandır. Sizin yeriniz <coughs> olmanız gereken yer, gitmeniz gereken yer Kafkasya'dır diye bunu açık yüreklilikle kendilerine söylüyoruz. Daha fazla başınızı ağrıtmayayım. Eğer ki sormak istediğiniz bir şeyler olursa kriz komitesinden de birçok arkadaş burada. Ben de yanıtlamak isterim. Arkadaşlarımız da yanıtlamak isterler. Suriye ile ilgili benim söyleyeceğim bu kadar. Sorularınız olursa seve seve memnuniyetle cevap vermek isterim. Hepinize çok teşekkür ediyorum tekrar.
Sayın Genel Başkan, teşekkür ediyorum. Zannediyorum biraz sonra söz isteyenlerin sayısı artacaktır ama ilk sözü Yusuf Kamil Taymaz Bey istedi. Buyurun Yusuf Bey. Bu, pardon. Ee, zannediyorum isimler konuşmalar yapıldıkça gelecek. Onun için yöntemde ufak bir spontane değişiklik yapıyoruz. Çok artmadığı sürece sayıyı beş dakikayla sınırlayacağız. Teşekkür ederim.
E, iyi günler dilerim öncelikle. E, bu bugünkü toplantının ve yarın yapılacak genel kurulun e, Kafkas Dernekleri Federasyonu için e, çok olumlu iki gün olduğunu düşünüyorum. Bu, e, bu günler bizim federasyonun ve derneklerimizin tarihinin önemli günleri. Buna benzer günleri daha önce de yaşadık. Bu e, Kafkas Derneklerinin, federasyonumuzun bir demokratik kitle örgütü olduğunun göstergesidir diye düşünüyorum. Demokrasi, demokratik e, temayüller hep bugünlerde ortaya çıkıyor. Herkesin fikirlerini, düşüncelerini rahatça anlatabildiği ve sonra bizim kurumlarımızın da kendi politikalarını belirlediği günler olduğunu düşünüyorum bu tür günlerin. Bu bugünün ve yarının KAFFED'in tarihinde önemli bir gün olacağını ve olumlu katkılar sağlayacağını düşünüyorum. Ee, bu Suriye konusunda tabii çok yaygın tartışmalar var. Çünkü siyasi e, dağınıklık var. Çok farklı siyasi görüşler, farklı şeyler söylüyorlar. Ve bu uluslararası da bir olay Suriye konusu. Bizim KAFFED'in bu süreçten de çok başarıyla geçtiğini düşünüyorum ve yönetim kurulumuzu ve derneklerimizi tebrik ediyorum. Bu politika, bu konu, Suriye konusu gerçekten çok karışık bir konu ve her siyasi hareketin farklı değerlendirdiği bir konu ve uluslararası bir konu. Bu konuya KAFFED'in katılış sürecinin bu anlamda sağlıklı olduğunu düşünüyorum. Çünkü e, Türkiye Suriye konusunda çok açık pozisyon almış bir ülke. E, hükümet kendi politikalarını çok netleştirmiş. E, farklı görüşler farklı şekilde değerlendirebilir belki ama bir Sünni ağırlıklı politika geliştiriyor Türkiye hükümeti ve bu politikanın Suriye'de yaşayan Çerkezler üzerinde farklı etkileri var. Çünkü bizim e, halkımız bir diaspora halkı, bizim halkımız bir sürgün halk ve bundan evvelki birçok toplantıda da belirttik. Sürgün halkların kendi bulundukları ülkelerdeki pozisyonları çok kritik oluyor. Geller bunu çok iyi anlatmış. Sürgün halkların hepsi bulundukları ülkelerde Yani egemen grupları diyeyim, devletle iç içe yaşayan gruplar oluyor ve bütün tehlikeli görevler onlara veriliyor. Bu Türkiye için de böyle, Suriye için de böyle, Ürdün için de böyle Çerkezler açısından, diğer ülke, ülkeler için de böyleydi. Yani Suriye'de Çerkezlerin e, yönetime e, yakınlığı belliydi. Ürdün'de de böyle, Türkiye'de de böyle aynı dediğim gibi. Ve bu nedenle pozisyonları da kritikti. Çünkü Türkiye Sünni eğilimli bir politika yürütüyordu orada. KAFFED'in e, politikaları da bu anlamda e, bu olumsuzluğu olumsuzluk olarak Türkiye'ye yansıtmadan genel olarak Suriye'de zorda kalan insanları kabul etme politikasına paralel bir politika geliştirdiği için bence başarılı bir politika oldu diye düşünüyorum. E, yani bu olaylar bittikten sonra ve süreç tamamlandıktan sonra e, politik duruşumuzun nasıl olduğu, Türkiye'nin politik duruşunda nasıl olduğu çok daha iyi tartışılacak, değerlendirilecektir diye düşünüyorum. E, bu konuda e, Kafkas Vakfı'nda uzun süre çalışmış, şimdi Radikal Gazetesi'nde Dışişler'de olan arkadaşımız Fehim Taştekin'in okunmasını da öneriyorum. Çok sağlıklı e, yazılar yazıyor, değerlendirmeler yapıyor oraya. E, bu da bir ara not olsun. İkincisi, Türkiye'nin, şey, KAFFED'in bu olay e, bağlamında e, kendi e, ilkelerine e, elinden geldiğince tutarlı politika geliştirdiğini de düşünüyorum. E, KAFFED uzun süre çalışmalar sonunda tarihi, tarihini de değerlendirerek ilkelerini belirlemişti. Federasyon sayfasında yazıyor bu ilkeler. Suriye politikası da bu ilkelere çok uygun bir politika olarak gelişti diye düşünüyorum. Çünkü yalnızca oradan e, iç savaş nedeniyle kaçanların Türkiye'ye gelmesi bir pro- problem değildi. Çünkü Türkiye zaten bütün kapıları açtı onlara, kamplara yerleştirdi. Başkan da söylediği gibi hatta her gruba bir kamp oluşturdu. Fakat bu kamplar da çok sağlıklı kamplar değil hepimizin bildiği gibi. Reyhanlı arkadaşlar daha iyi anlatır belki bölgenin arkadaş, bölgeden olan arkadaşlar. Çünkü bu kampların birçoğu aynı zamanda gidiş gelişin, trafiğin yaşandığı kamplar. Bizim vatandaşlarımızın, bizim halkımızdan insanların orada orada olması da çok kolay değildi. Onun için bu evlere yerleştirme süreci iyi gelişti. O zaman e, bir bitireyim. E, ana başlıkları söylemek istediklerimin yarısı bile olmadı. Ana başlıkları söyleyeyim o zaman. E, e, Suriye ile ilgili e, Politikamızın doğru olduğunu düşünüyorum derneğimizin. Kamunun bu işe katılması için çabalar harcandı, daha da harcanması gerektiğini düşünüyorum. Toplumsal duyarlılığın arttığını düşünüyorum. Hiç ummadığımız yerlerden, hiç ummadığımız bölgelerden ciddi destekler geldi. Bu çok önemliydi. Şeffaflık ilkesi kitle örgütleri için çok önemli. Birçok S T K'da şeffaflık ilkesi yoktur. Yani harcadıklarını, yaptıklarını açıklamazlar. KAFFED'in bu anlamda da bir kitle örgütü, demokratik kitle örgütü olduğunu gösterdik. Bütün harcamalar şeffaf bir şekilde sunuluyor. Bu çok önemli bir konu. Detaylarını daha ileride konuşabiliriz. Anavatana yüzümüzün dönük olması çok önemliydi. Yani bu e, sürgün halkların bu tür sorunlarla karşılaştığı zaman anavatana dönebilme imkanlarının olması gerekiyor. İkinci bir, bir konuda biz anavatanda da yüzleştik. Çünkü Yugoslavya'ya benzer bir sorun değil Suriye sorunu. Daha geniş, daha kapsamlı bir sorun. Mesela Ürdün'de benzer bir sorun çıksa, Türkiye'de benzer bir sorun çıksa anavatanın nasıl davranacağını ve onlarla nasıl uğraşılacağının ilk deneyimini yaşadık burada. Bu anlamda da ileride değerlendirilmesi, detaylı çalışılması gereken e, bir konu ve sürgün halk olmanın problemlerini bir kere daha gördük. Bunları da ileride çalışıp, e, araştırıp değerlendirmemiz gerekir diye düşünüyorum. E, şimdilik e, bu kadar söyleyeceğiz. Herhalde beş dakika bittiğine göre teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. Hakan Bey buyurun.
Sayın Genel Başkanım, saygıdeğer büyüklerim, değerli dernek başkanlarım ve siz değerli konuklar. Hakan Aydemir, Gaziantep Kafkas Kültür Derneği Başkanı. Müsaade varsa ben e, bugün e, bu konuşmada e, bizzat canlı olarak yaşamış olduğum gerçekleri sizlere aktarmak istiyorum. E, zaman biraz sarkarsa da özür diliyorum.
Mikrofonu biraz daha yaklaştırır mısınız?
Peki, teşekkürler. Şimdi e, Suriye kriz masası ile ilgili ilk etapta benim söylemek istediğim, ben e, bu olayla nasıl karşılaştım? Gaziantep'te nasıl karşılaştık, nasıl şahit olduk? Kriz e, patlak verdiğinde, savaş patlak verdiğinde ilk etapta e, Halep Derneğimizden gönderilen üç genç vardı. İlk etapta bu üç gençle karşılaştık. Bu üç gencimiz Gaziantep'e geldiler, bizleri buldular. Üç gün boyunca ben bunları misafir ettim. Reyhanlı, Göksun, Kahramanmaraş, bölge civar e, il ve ilçeleri gezdirdik. Burada toplumumuzun, Çerkezlerin nerelerde, nasıl ve ne şekilde yaşadıklarını kendilerine gösterdik. Bize aktardıkları aynen şöyleydi.
Biz Halep, Mumbuç tarafında toplandık. Büyüklerimiz toplandılar. Malumunuz e, savaş ortamı içerisindeyiz. Biz artık e, sıkıntı yavaş yavaş bize yansıyor. Türkiye'ye geldiğimizde Türkiye'de yaşayabileceğimiz, Türkiye'de barınacağımız bir yer var mı diye bizi öncü olarak gönderdiler dediklerinde biz bunları gezdirdik ve daha sonra akabinde e, iki hafta sonra üç tane büyük geldi. Beni etkileyen olayların e, bir tanesi. Burada bazı örnekler e, vermek istiyorum bizzat yaşamış olduğum. Bu insanların e, tamadesi, bu üç kişiden bir tanesi ikinci gelen grubun e, Sayın Neşat Yunus e, şu anda Abidet'ten sonra dünyaca ünlü akordiyonist olarak bilinen Suriye'de yaşayan bir e, değerli büyüğümüzdü. yetmiş yetmiş beş yaşlarında. Evime aldım, misafir ettim. Akordeon üstadı olduğunu biliyorum. Yemek, sohbet, muhabbetten sonra rica ettim. Akordiyonu eline aldı. Bugün unutamadığım olaylardan bir tanesi. İnanılmaz derecede duygu yüklü bir ezgi çalarken gözlerinden akan yaş ayak parmaklarının ucuna değmişti, damlamıştı. O anda akordiyonu bıraktı. Akordiyonu bıraktı. Çok duygulu bir konuşma yaptı. Evet, e, bugün e, yaşamış olduğumuz olaylar kültürel olarak farklı. Çerkez olsak da Kafkasya'da yaşanan kültürel olay Kafkasya'ya özgü, Türkiye'de yaşanan olay Türkiye'ye özgü, Suriye'de yaşanan Çerkezlik olaylar Suriye'ye özgü olabiliyor. Neden? O yaşamış olduğumuz kültürün bir parçasını bir nebze alabiliyoruz. Ama bundan sonra gelen insanlar e, sınıra komşu olmamız itibariyle kırk kilometrelik bir mesafemiz var sınıra. Günübirlik halen bugün, bugün olsun günlük olarak telefonlarımız susmuyor. Günlük olarak sürekli olarak insanlar geliyor. Günlük olarak bilgi almak istiyorlar. Ee, akabinde unutamadığım olaylardan üç kişi, yaşlı bir nine, kızı ve torunu Türkiye'ye geliyor. Telefon açıyorlar. Biz şu falan yere gitmek istiyoruz. Bulgaristan'da bizim oğlumuz var. Bizi gönderebilir misiniz diye telefon açtıklarında alıyorum evime. O gün e, o misafiri uğurlarken ben kendi büyük annemi hatırladım. Büyük annemi hatırladım. Evimin duvarlarını sıvazlayarak aşağı iniyordu. Hüngür hüngür ağıt yakıyordu. Orada hem büyük annemi hatırladım, hem atalarımı hatırladım. Bunların bugün imkanları var. Bugün bunlar e, yayan gelmiyorlar. Arabayla geliyorlar, araçla geliyorlar. Belki de bir kısmı uçakla geliyor falan vesaire ama e, büyüklerimiz nasıl gelmiş diye ben onları düşündüm. Özür diliyorum.
Şimdi e, bunları bizzat canlı yaşayınca e, birçok sohbet ortamlarında da bulundum ama inanın beni heyecanlandıran, beni gün be gün uyutmayan, beni gün be gün bu işin içerisine sokan yaşamış olduğum içerideki bu duygusal olaylar ve şu andaki gördüğünüz gibi konuşmamda dahi heyecanlanıyorum. Yani oralarda yaşayıp bizzat bunları canlı bir şekilde görmek çok farklı. Günlük olarak onlarca insan arıyor. Siz e, bilemezsiniz ki karşıdan gelen bir Çerkez Suriye'den arıyor sizi. Biliyorsunuz siz bunu. Hangi ortamda olursanız olun, burada olsanız dahi cevap vermek durumundasınız. Çünkü iki savaşın arasında. İki savaşın arasında. Ne muhalif tarafı ne iktidar tarafı. Sadece yaşamak istedikleri tek bir şey var. Hayatta kalabilmek. Hayat, ayakta durabilmek. Biz bunlara cevap vermek zorundaydık. Benim en büyük desteğim federasyonum, arkamda siz değerli dernek başkanları. Burada ismini sayamayacağım. Başta Tokat, Kayseri, Göksun, Afşin, Sakarya, ne bileyim onlarca yere insanlar gitti. Herkese çok teşekkür ediyorum. Tekrar geri dönüş yapıyorlar. Tekrar geri döndüklerinde, bana, bana telefonla aradıklarında biz bu şekilde karşılandık, biz bu şekilde misafir ediliyoruz, herhangi bir sorunumuz yok diye bu şekilde net olarak belirtiyorlar. Tabii ki bizim önceliğimiz bu insanların Türkiye'nin bir e, yurt, vatan olmadığını e, kendilerine aktarıyoruz. Kafkasya'nın... E, peki, teşekkür ediyorum. Özür diliyorum, aslında ben e, konuşmak istediğim, konuşmam gereken aslında çok şey var ama bu duygu selinin bir nebzesini ben size aktarmak istedim. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum.